Açılış konuşmalarını yapmak üzere il başkanımız.
Onurlu yaşamanın helal kazancının abidesidir. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümü için geri sayım başlamıştır. iki bin yirmi üç yılında Cumhurbaşkanı ve Milletvekili seçimiyle birlikte Cumhuriyet'in yüzüncü yıl onur yılına ulaşılmış olacaktır. Türkiye Allah'ın izniyle Sayın Genel Başkanımız ve Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Allah'ın izniyle kimse diz çöktüremeyecek. Bunu çok iyi bilin.
Bugün sizlerle, Aydınlı hemşerilerimizle
Unutmayınız ki Milliyetçi Hareket Partisi millet ve devlet menfaatine uygun her girişime destek vermiş, Cumhur'un yüklediği büyük sorumluluğun gereğini harfiyen yerine getirmiştir.
Her şeyin en güzeline müstahak olduklarını bir kez daha ifade ediyorum.
Bu toplantı vesilesiyle birlikte de.